iki bin yirmi yılının sonlarına doğru Mediatonic adlı oyun şirketi piyasaya Fall Guys adlı bir oyun sürdü. Oyun eğlenceli, renkli grafikleri ve oyuncuların devasa engelli parkurlarda yarışmasını sağlayan oynanış dinamikleri ile oyun severlerin ilgisini çekti. Çıktığı ilk aylarda ortalama yüz yirmi binden fazla oyuncu ile dünyanın açık ara en ünlü oyunlarından birisi oldu. Oyunun yirmi dolar olması ve sadece bilgisayar ve PlayStation'da oynanması oyuncular tarafından eleştirildi. Oyunun çıkmasının üzerinden daha yeni bir ay geçmişken Kitka Games adlı oyun şirketi Stumble Guys oyununu çıkardı. Bu oyun Fall Guys ile aynı mekaniklere sahip olan bir oyundu. Tek farkı telefonlarda da oynanabilmesiydi. Fakat bu fark kısa süre içerisinde Fall Guys'ı batışa sürükledi. Peki hızlı bir şekilde çıkış yapıp ortalama yüz yirmi binden fazla oyuncu sayısına sahip olan bir oyun nasıl olabilir de unutulur? Hadi gelin size bu karmaşanın arkasındaki hikayeyi anlatayım. Videoya geçmeden önce çok kısa bölüyorum. Biliyorsunuz ki yaklaşık üç aydır YouTube'a video yüklemiyorum. Topluluk kısmına bir duyuru paylaşmıştım zaten ve şimdi bu videoyla geri döndüğümden dolayı YouTube'un beni yeniden kullanıcılara önermesi için kanalıma abone olup videoya like atıp bir de yorum bırakırsanız gerçekten çok sevinirim. İyi seyirler. iki bin yirmi yılının sonlarına doğru Mediatonic adlı oyun firması Fall Guys'ı piyasaya sürdü. Oyun mekanikleri ve oyun tarzıyla kısa süre içerisinde dünya çapında ünlü hale geldi. Hatta birçok YouTuber bu oyunu oynadı ve bazıları da sponsor oldu. Böylece ünü daha da yükseldi ve artık bu oyunu bilmeyen kalmadı. Oyun çıktığı ay listelerde yüz yirmi bin oyuncu ile ilk sıralara kadar yükseldi. Fakat oyunun bu yükselişi çok sürmedi. Oyunun içinde bulunan oyun modları ve haritalar ilk başta eğlenceli gelse de bir süre sonra artık sıkıcılaşmaya başladı. Sadece bu da değil, oyuna gelecek güncellemelerin beklenenden daha uzun bir süre içerisinde gelmesi ve oyunun sunucularında sıkıntıların çıkması da oyunun birkaç ay içerisinde oyuncu sayısında belli bir düşüş yaşattı. Bu batışı gören Kitka Games adlı oyun şirketi Fall Guys'ın çıkışından neredeyse iki ay geçmeden Stumble Guys'ı piyasaya sürdü. Oyun Fall Guys'ın mobil sürümü gibiydi ve bunu gören mobil oyuncular da oyuna akın etmeye başladı. Oyunun kitlesi genel olarak mobil ağırlıklıydı fakat oyun aynı zamanda bilgisayardan da oynanabiliyordu. Ayrıca Fall Guys'ın aksine daha az sistem kaynağı gerektirmesi de Fall Guys'ı oynayamayanların Stumble Guys'a akın etmesinde bir etken oldu. Oyun kısa süre içerisinde Play Store listesinde de en yüksek sıralamaları elde etti. Hatta oyun mobil cihazlarda iki bin yirmi iki yılının en çok indirilen ikinci oyunu bile oldu. Bu kadarla da kalmadı. Kitka Games oyuna sürekli olarak güncellemeler ve yeni oyun modları ekleyerek oyunun oyuncu kitlesini canlı tuttu. Ayrıca çok ünlü YouTuber'lardan sponsorluk alınca da ünü dünya çapında duyuldu.
Stumble Guys, Fall Guys'ın başarısını temel alarak kendi kitlesini oluşturan başarılı bir oyun örneğidir. Mobil cihazlar için optimize edilmiş yapısı, ücretsiz oynanılabilirliği ve eğlenceli oyun mekanikleri ile kısa süre içerisinde popülerlik kazanmıştır. Her ne kadar bir kopya olarak anılsa da oyun dünyasında ilham almanın ve esinlenmenin başarılı projeler ortaya koymak için nasıl kullanabileceğine iyi bir örnek teşkil etmektedir.